เรียกรถก็อยู่ที่ประมาณ 60 บาทนั่นแหละ ไม่ไกลไกลไกล
คุณทำอะไร ขับรถ Evet, bugün sizi Pattaya'nın en tepe noktasında bulunan dev ejderhaların kuşattığı Namaste şeydeyiz. Big Buddha heykelindeyiz. Heykeline geldik. Şimdi birazdan buraları gezeceğiz. Bakalım ne var. Ben ilk defa geliyorum. 20 kere Pattaya'ya gelip de buraya gelmemenin şeyini, <clears throat> yoksunluğunu çekiyorum şu anda. Ama şimdi birlikte gezeceğiz. Tepeye dediler eşekle gidiliyormuş dediler. Bir eşeğe bindim şu anda bakalım. Ama yürüyerek de gidebilirim ben herhalde. Ve birisi olsa da yanımda video çektirsem. Okay, wait. Okay, thank you. Okay, one more. Finish.
Yep.
Okay, finish. Long, not long time. Evet, içeride herhalde fotoğrafınızı çekiyorlar. Ve burada satıyorlar böyle. Tanesi 150 baht. Bir baht ortalama 30-35 lirası değişiyor. Yıllardır hiç değişmez. Ya bu da yaklaşık 5 dolar anlamına gelir. Direkt 3'e 5'e böleceğiniz rakamı. 150'yi 3'e böleceğiniz pardon. 5 dolar. Ama Türk lirası olarak yani şu anda 2023 yılının Ağustos ayının sonundayız. Dolar patladı patlayacak. Şu an için 150 lira. Aşağı yukarı. Bu ejderhalar böyle bir yol boyunca bizi takip ediyorlar. Sağım solum ejderha. Buda'yı görüyoruz şu anda ama biraz daha bir yaklaşalım şöyle bir. Burası yolun geri tarafı.
ไหน หนูเกิดปีหยังวะ ยายพาทำ
Evet, fare yılı, boğa yılı, kaplan yılı, tavşan yılı, ejderha yılı, yılan yılı, beygir yılı, keçi yılı, maymun yılı, rooster horoz yılı, köpek yılı. Ana boar ne demek bilmiyorum ben ama galiba şey bu, sırtlan gibi bir şey yılı. Burası Pattaya'nın en yüksek noktasında bulunan Big Buddha. Big büyük demek, Buddha Buddha demek. Bir sürü insan var. Ben de varım. Şöyle etraflıca göstereyim.
อยากถ่ายรูปแล้วไปยืนถ่ายรูปเลยนะ
Şöyle pabuçlarımızı çıkaralım. İçeriye girelim. Hello.
Hello. Hello.
Hello.
สวัสดีค่ะ
นิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เครื่องเสียงเซียมซี
โอเค
You like to tea? No. Like to tea? Okay.
Evet, bu eski Tayland kralı rahmetli oldu, öldü 2-3 sene önce. Sadece Tayland değil, tüm dünya halkı tarafından çok sevilen bir kraldı. Ruhu şad olsun.
Et moi 2527.
มีพาวัน ด้วยมีพาวันศุกร์ พาวันศุกร์ด้วย ลูกเกิดวันอังคารเหรอ มีวันอังคารพระนอน ตรงนี้ ตรงนี้ชมพู่ เนี่ย ลืมอะ ไม่ได้ไปเล่นอีกอันหนึ่ง ทำไมถึงไม่มี
Evet, bu gördüğünüz simgelerin ne anlama geldiğini inanın bilmiyorum. Şu an çok güzel bir noktadayız. Böyle tepeden Pattaya, sanırım şu taraf Jomtien plajı, burası Dongan plajı. Pattaya Beach arkada kaldı bir şekilde. Şuraya yes. Hello. Hi. Hi. How are you? Namaste.
Namaste.
Namaste. Hello. Okay. Şuraya açacaksın rakı masasını. Oh, manzara eşliğinde. İşte drink rakı good here. Oh, very good.
No drink.
Ha?
No.
Evet, bu çarşamba ile ilgili bir şey ama tam anlamadım. Çarşamba tanrısı. Peki. Ha, bu cuma. Vay, elini sürtüyor, ses çıkıyor buradan. Bunlar sanırım dilek ağacı. Alıyorum bir tane yaprak, dileğini yazıyorum, buraya asıyorum, böyle bir gerçekleştiriyor Sayın Buda. Şöyle Buda'ya bir de selam verelim.
Evet, para ağaçları. Evet, gitme zamanı. Bu küçük videomuzda size bir şey anlatamadım. Çünkü kendim bir şey anlamadım. Ama geleneksel işte ejderha motifleri artı Buda ve yardımcıları. Evet. Manzarası güzel bir yer.